Şu doktorlar meselesine girmemek elde değil. Baştan söyleyelim, herhangi bir meslek erbabına şiddete elbette hayır. Birçok şeyde olduğu gibi bu konuda da saçmalıklara şaşırmaya devam ediyoruz. Hasta bakmayarak grev yapan ve buna hakkı olduğunu düşünen doktordan tutun da vatana millete hayırsız tabipler birliğine kızıp tıp fakülteleri kapatılsın diyeni dahi gördük. Artık gerisini siz düşünün. Doktorların sorunları mutlaka vardır ve sorunlarına hak arama mücadeleleri saygıdeğerdir. Herkesin meşru zeminde hakkını arama özgürlüğü vardır ve bunun teminatı da devlettir. Demokrasi böyle bir şeydir. Asıl sorun doktorların üye olmak zorunda olduğu Türk Tabipleri Birliği'nin aşırı radikal bir yönde siyasileşmesiyle temsil yeteneğini kaybetmesidir. Soruyoruz, neden bir meslek örgütüne o örgüt bize hiçbir şey katmasa bile üye olmak ve aidat ödemek zorundayız? Asıl sorun burada Türk Tabipleri Birliği'ne, Mimarlar Odası'na, Eczacılar Odası'na neden üye olmak zorundayız? Mimarlar Odası'na kayıtlı olmayan mimar kendi evinin projesini dahi çizemiyor. Neden? Kanun böyle. Barolar da böyle. Alternatif baro kurmak da çözüm olmuyor. Ülkenin önünü kapayan, taş üstüne taş koyamayan yapıların kaldırılma vakti artık gelmiş olmalı. Evet İsmail abi, bu doktorlar ve meslek örgütleri konusunda neler söylersin?
Bu iki konu birbirine hem bağlantılı hem de ayrı konular. Öncelikle doktorlar meselesi, doktorluk mesleğinin bu ülkede kutsal sayılması, kut kavramı ve dünyadaki bütün doktorların sorunu olan Tanrı sendromu, bu ikisinin birleşmesiyle ortaya çıkmış bir fenomen, olgu var.
Doktorlar Tanrı sendromuna mı?
Bütün dünyada doktorların en büyük rahatsızlıkları Tanrı sendromlarıdır. Çünkü hayata müdahale eden işlerdir bunlar ve Tanrı sendromu ciddi bir sorundur. Her doktor için geçerli değildir ama bir doktorun psikolojik olarak geldiği yer orasıdır. Yani doktorların kendilerini bu toplumda belli bir yere konumlaması.
Evet.
Bu bir realite. Bunun aksini iddia etseler de etmeseler de bu bir realitedir. En azından toplumun belli sosyal katmanlarından doktorların görüntüsü budur. Doğal olarak burada bir çatışma ortamı çıkıyor. Sonuçta artık bir adli vakalar gibi bir durumlar var, ölümler var, Allah muhafaza, işte darp etmeler, şunlar bunlar. Pandemiyle birlikte dünyada doktorluğun meslek olarak artık kıymetli bir doktor mesele haline gelmesi, bizdeki kut kavramıyla birleşmesi, belki başkalarında da öyledir. Bizi bildiğim için konuşuyorum.
Geçmişte birçok pandemi yaşanmış ama dünyada.
Geçmişte birçok pandemi yaşandığında bunu arşivleyen, belgeleyen bir şey ben bulamadım. Bu konu yeni bir konu bizim için.
Evet.
Ben görmedim en azından. Okuduğum şeyler var.
Ve sosyal medyanın olduğu bir dönemde ilk kez bir pandemi yaşadık diyebiliriz.
Tabii sosyal medya gibi. Tabii bu dünyada bu anlamda bilinen bir şey. Bir de iletişimin bu kadar yüksek olduğu dönemin ilk pandemisi bu. Diğer taraftan meslek örgütleri meselesi var.
Şimdi bu meslek örgütleri meselesinin, yani STK'lar olarak adlandırılan meselenin dünyadaki, yani en azından Avrupa Birliği'nin bize Avrupa Kopenhag kriterlerinde bahsettiği NGO sistemiyle bizdeki STK sistemlerinin aynı olduğunu düşünmüyorum ben. Aynı değiller. Bizdekiler her bir kurum kendi içinde bir devlet. Birçoğu devletle zaten bağlantılı. Ya devleti, yani mevcut hükümete göre konum alan veyahut da onun karşısında konum alan gibi bir takım siyasi yapılara dönüşmüş haldeler bunlar. Belediye imara, sen kendi memleketinde sen mimarsın, bir ev yapıyorsun, arsan var. Diyorsun ki bu sizin mimarlık odasına olan kaydınızın olması gerekiyor ki sizin mimarlığınız devlet nezdinde resmileşmiş olsun.
Diplomanız bir işe yaramıyor yani.
Diplomanız işe yarıyor. Şimdi diplomayı o kadar küçümsemiyorum ama iş yapamıyorsunuz yani. İşleyen sistem sizi diplomayla bu sistemin içine almıyor. Bu odalardan birine işte avukatsanız baroya, doktorsanız tabipler birliğine, eczacıysanız eczacılar odasına gibi bu sistemlerin birine entegre olmak zorundasınız. Bunlar bedava olan yapılarda değil. Bu entegrasyonun getirdiği bazı maddi yapılar var. Ve doğal olarak bu yapıları maddi ve manevi destekliyorsun. Bunlar kendi içinde büyük seçimlerin ve kapışmaların olduğu iş alanlara dönmeye başlıyor. Ve bunlar kendi içinde bir kanser yapıya dönüşüyor bir müddet sonra. Mesleğe bir faydası yok. Mesela Tabipler Birliği'nin doktorluk mesleğine veya hekimlik diyelim aslında ona, hekimliğe katkısının ne olduğu tartışılır. Keza Mimarlar Odası'nın mimarlığa katkısı tartışılır. Bunu çoğaltabilirsin.
Çok ilginç.
Eczacılar Birliği'nin eczacılığa ne gibi bir katkısı var acaba diye. Gibi. Mesela bu konu önemli bir konudur. Bu konuyu bir türlü aşamıyoruz biz. Hep böyle bir revize etme. İşte böyle yapalım, şöyle yapalım. Kimse kaldırmayı düşünmüyor. Hep kaldır.
Kaldırırsak ne olacak?
Ya ne bileyim, üzerine konuşmamız gereken bir konu bu.
Mesela
Hiç konuşmuyoruz ki. Kaldırırsak ne olur desek reform başlıyor zaten bu konuda. Kimse kaldırmak istemiyor. Bu yapıları ele geçirmek istiyor.
çok ilginç bir tespit.
Ya, evet. Yani adını koyalım bunun. Herkes bu yapıları ele geçirmek istiyor. Karşı tarafta veya taraf varsa eğer refleks olarak vermemek istiyor gibi düşün. Ve bu ister istemez böyle bir elektriklenme doğuruyor. Zaten ülke bu konuda rahatsız bir ülke. Herkes birbirini kodlamaya başladı mı sıkıntı doğuyor. Herkesin akli zekası, eğitim seviyesi aynı olmadığına göre bu bazılarında işte yüksek sesle konuşma, bazısı küfür ediyor, bazısı darp ediyor, Allah muhafaza bazısı da öldürüyor.
Evet.
Yani bu ülkenin demografisi tuhaf bu açıdan. Yani buradaki mesele aslında Tabipler Birliği gibi odalar ve bu odaların rehabilite edilmesi değil, tamamen kaldırılmasını konuşmamız gerekiyor. O zaman bunları biraz sağlıklı hale getirebiliriz gibi geliyor bana.
Peki mesela alternatif baro kuruldu.
Baro yöntemi diğer meslek örgütlerinde de uygulansa nasıl olur?
Ya üstünde çalışmamız gerekiyor dediğimiz şey bu zaten. Bunu hiç konuşmadığımız için bu yöntemlerin ne olduğunu bilmiyoruz. Bunu hiç konuşmuyoruz. Sanki bu dokunulması yasak bir alanmış gibi oluyor. Buraya giremiyorsun. Evet, baronun bir farklılığı var. Bazı tipler baro yapısının içindeki bazı klik uçlar dediler ki barosuz olmaz. Ya barosuz olmaz bile aslında bu çizginin ötesine geçip orada konuşmak demek oluyor. Yani niye barosuz olmazı konuştuğun an niye Tabipler Birliği olmadan olur veya olmaz? Niye bu birlikler olmadan olur veya olmazı konuşmamız gerekiyor? Bu bölüme geçemiyoruz. Yani bu bölüm sanki böyle bir yasaklanmış alan gibi. Dolayısıyla bizim bu meseleleri aşamadığımız için Türkiye'de doktorlar ve halk arasındaki elektrik ilişkisini kolay kolay çözemeyiz. Yani bu işin asıl arka planı bu. Bu arka planı çözmemiz gerekiyor.
Peki meslek örgütlerinin üyeleri bu durumlardan rahatsız mı sence abi? Bir oy kullanılsa, oy verseler, üyelik şartı olmasa nasıl bir sonuç çıkar sence abi?
Meslek örgütüne üyelik şartı olmasa kimse meslek örgütüne üye olmaz. Gerçek taşlar yerine oturur. Meslek örgütü dediğin yer gerçekten mesleğe dair bir şeyler konuşur. Ülkenin onu hiç ilgilendirmeyen konularına girmez. O alanlara girmediği zaman konu meslekle alakalı olduğunda mesleğin erbabı ha bizim bir sorunlarımızı konuşan, bunlara çözüm üreten, bunun için devlette sivil bir baskı oluşturan bir yapımız var derler. O zaman bu işte o gerçek anlamda STK olur o zaman. Parayla, devletin baskısıyla abone parası ödediğin STK olabilir mi bu? Ben mimarım. Projemi belediyeye veremiyorum. Niye veremiyorum? Mimarlar Odası'nda kayıtlı değilim. Git kayıtlı ol gel diyor. Kayıtlı ol diyorum. Para veriyorum oraya. Dolayısıyla seni parayla destekliyorum. Beni bir mecburiyet oraya itiyor. Ben seni gönüllü olarak seçmiyorum ki. Bu mevzu bunun üzerinden kurulu. Bu sefer bu yapı başka refleksler üzerinden hareket etmeye başlıyor. Mesela koltuğuna sağlam sarılan bir yer haline geliyor. En basit örneği. Niye? Para var. Rant dönüyor çünkü bu işin içinde. Yani bunları konuşmadan, bu meseleleri yani en azından iğnelemeden canımızı acıtacak kadar bu işi siyasi partilerden angaje ederek konuşmak zorundayız. Siyasi değil bu mesele. Bu mesele ülkenin ciddi bir meselesi çünkü. Bu meseleyi bundan muaf bir şekilde konuşup sağlıklı bir zeminde tartışmamız lazım. En büyük sorun bu.
Peki doktorlara, sağlık çalışanlarına karşı şiddet olaylarının son dönemde arttığını düşünüyor musun abi? Ve bunun sebebi sence ne ve nasıl çözülür?
Evet, düşünüyorum. Sadece doktorları değil ki ben toplumda genel olarak şiddetin arttığını düşünüyorum. Bunun yansıması olarak bir kısmı da doktorlara pay olarak düşüyordur.
Bakkalları da dövüyorlar, taksicileri de dövüyorlar. İnsanlar trafikte birbirlerine beyzbol sopalarıyla şey yapıyorlar. Bu ülkede genel olarak bir elektriklenme hali var. Siyasetin yapısından da kaynaklanıyor. İktidarın uzun sürmesinden de kaynaklanıyor. Sonuçta bu ülkede 20 yıldır bir iktidar var. Alışık olduğumuz şeyler değil bunlar. Ve bir elektriklenmeler oluyor. Muhalefet bir şekilde o elektriklenmeden besleniyor. İktidar farklı bir şekilde belki besleniyor gibi yapılar var burada. İddiaları söylüyoruz yani. Kutuplaşma muhalefete yarıyor, iktidara yarıyor. Sonuç olarak birine yarıyor. Ve birileri mutlaka bunu körüklüyor ki bu elektriklenme toplumun genelinde var. Elektriklendi mi bu bir yerde topraklanması gerekiyor. İlk sinirlendiğin yerde de toprak. Trafikte ben her dakika kavga görüyorum. Sen görmüyor musun?
Görüyorum.
Doktorlar da bundan alıyordur. Şimdi doktorluk zaten sinirsel olarak kılcal uçlarda gezdiğim bir mesele. Şuralarda geziyor doktorluk. Ne demek ya? Düşünsene şimdi adama Allah muhafaza hastanı götürmüşsün, canın ciğerin, onunla ilgili kötü haber veriyor adam sana.
Ölüm kalım meselesi.
Bu onun kaldırabileceği, herkesin kaldırabileceği bir mesele değil bu. Ciddi bir psikoloji işi bu. Yani dolayısıyla oralar tabii ki elektriklenmeye ve gerginlenmeye çok yüksek alanlar yani.
Kesinlikle. Abi teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum.
Eyvallah.